Yine bir mandolin burgulu bağlama modeliyle birlikteyiz. Evet, WhatsApp hattımızdan ayaz müzik aletleri nokta com satış sayfamızdan ürünleri inceleyip detayları isteyip sipariş edebilirsiniz. Videonun altına bakın, kafi olur. E, A dört K M modelli, e, kısa sap bağlamamızı sizlerle paylaşacağız. Teknesi maun ağacından yapılmış, kırk kırk bir santim boylarında yaprak bir tekneye sahip. Kapak ladindir. Kapaklı ses çıkış yerlerimiz var. Pul manyetiğimiz var amfiye bağlantı için. E, sap ağaçları bete ağacından yapılmıştır. Birden fazla var elimizde. Klavyesi kelebek ağacından yapılmıştır. Şurada, e, elmas dilimli, e, şöyle sedefleri var. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Fotoğraflarda da detayı görebilirsiniz. Mandolin burgularımız var. Görmüş olduğunuz üzere başta tonunu her zamanki gibi dinlediğiniz bu bağlamanın da güzel bir türküyle taçlandırmış olduk. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyoruz.